Kolay gelsin. Gram altın var mıydı?
Var.
Bakabilir miyim?
Kaç gram?
50 gram.
Bu biraz fazla ama ikramda bulunabiliriz. <laughs> Önemli değil.
Fiyat farkı var mı peki aralarında?
Var var. Örnek veriyorum mesela bu 50 grama fiyatı 152.500. Ama eğer bunu alırsan 152.000 TL. Yani sen 500 TL bunun sadece paketini ödüyorsun. Bu istediğin zaman bozdurabilirsin, istediğin zaman getirebilirsin. Bazı haberler falan var. Bazı kuyumcular şöyle böyle yapıyor falan. Asla onlara inanma. Sadece yalan haber olduğu için öyle söylüyorlar. Onun haricinde biz kuyumcu olarak ödememizi böyle yaparız. 50 gram istiyorsunuz.
Evet.
Okey tamam. Tamam okey, paramı alayım.
Şöyle şuradan alabilir misiniz?
Tabii hemen sayalım hatta. Ha bunu kağıda yazıyorum ki hem fişin olacak hem de bir orada fiş yani. Neyin var neyin yok yaz orada yani.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Memnun oldum.
Ben de görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize.